Evet arkadaşlar, bugün gene bir Terraria videosuyla karşınızdayız. Ee, önceki videoda ne demiştim? Şu saati göstereceğim demiştim. Bir de torch boss'unu göstereceğim demiştim. Ee, şu şekilde güneş saati. Heh, güneş saati var arkadaşlar. Peki bu güneş saati bizim ne işimize yarıyor? Bu yaradığı iş gerçekten fazlasıyla önemli. Ee, yaradığı iş ise tıkladığınız, yani bunu kullandığınız zaman anında bir gün atlıyor. Yani bir gün atlıyor. Sabah şu an iki A M olmaz. Direkt altı A M alır. Mesela gün içi sabah gece sekiz diyelim ve kanlı ay geldi arkadaşlar. Gece sekiz saat ve kanlı ay geldi. Fakat siz kanlı ayla uğraşmak istemiyorsunuz. Gündüz olmasını istiyorsunuz. Buna tıkladığınız an anında sabah yapıyor arkadaşlar. Anında değil ya. Anında değil de çok hızlı bir şekilde beş on saniyede sabah oluyor arkadaşlar. Ee, veya sabahtan sabaha geçmek, gün atlamak için de kullanabilirsiniz. Sabah mesela ne geldi gün içinde? İşte şey neydi? Önceki videoda anlatmıştım. Güneş tutulması geldi. Uğraşmak istemiyorsunuz. Tık basıyorsunuz. Bir sonraki güne geçiyor arkadaşlar. Çok kullanışlı bir şey. Veya balık tutuyorsunuz arkadaşlar. Balıkçının görevini yaptınız, bitti. Sonraki güne yeni görev almak için geçmeniz gerekiyor. Tık buna basıyorsunuz. Sonraki güne geçiyor. Hızlıca balığı tutuyorsunuz. Ama şöyle bir dezavantajı var. Ee, bunu kullandığınız zaman yedi gün kullanabiliyorsunuz ama oyun içinde yedi gün. Oyun içinde yedi gün geçmesi gerekiyor bunu tekrar kullanabilmeniz için. Öyle bir dezavantajı var. E, fakat güneş tutulması ve kanlı ay geldiğinde tekrardan aktif oluyor. Onlara bir istisna veriyor. Güneş şey neydi lan? Kanlı ay ve güneş tutulmasında tekrardan anında kullanabiliyorsunuz. Şey geldiği gibi, o ikisi geldiği gibi anında tekrar şarj oluyor. Hızlıca geçmeniz amacıyla arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Eğer yoksa yedi gün beklemeniz gerekiyor. Bu güneş saatini. Ha şöyle bir akıllılık yapabilirsiniz. yedi tane kum şey güneş saati koyarsınız yan yana. Şey yapabilirsiniz. Yok öyle şey yaramıyor arkadaşlar. Ben onu denedim. Hepsi aynı anda aktif oluyor. Hep birini kullanınca hepsini kullanıyor. Yani her dünyada sadece bir tane kullanabiliyorsunuz. Yani birden fazla şey yapmaya gibi bir çakallık yaparsanız, ki zaten ben denedim bizzat, o yüzden söylüyorum. İşe yaramaz. Sadece bir tane kullanabiliyorsunuz.
Ee, onun dışında nereden bulunduğuna gelirsek crate'ler var arkadaşlar. Balık tutarak elde ettiğimiz bazı crate'ler var. Burada gördüğünüz gibi şekilde. Burada gördüğümüz gibi Pearlwood Crate, Titanium Crate, Mithril Crate, Hellstone Crate, Azure Crate, Hematic Crate. Tabi her crate biyomdan biyoma değişiyor. Hellstone Crate cehennemde çıkarken Azure Hollow'da çıkıyor. Yok, Azure gökyüzünde çıkıyor. Divine Hollow'da çıkarken Hematic Demon'da çıkıyor arkadaşlar. Boreal'da şeyde çıkıyor. Her bölgeye göre değişiyor. Fakat hepsinde ortak olan Pearlwood ve Tita- Mithril var. Bir de Titanium var. Bunlar üçünde de ortaktı sanırım. Ya da sadece Pearlwood'la Mithril ortaktı herhalde. Bilmiyorum. Mithril veya Titanium Crate'ten çıkıyor arkadaşlar. Titanium'da yirmide yok. Titanium'da dörtte bir, Mithril'de yirmide bir mi ne, öyle bir istatistiği var. Tam hatırlamıyorum. Daha farklı bir istatistik de olabilir. Ya, tam emin değilim o konuda. Bu Pearlwood Crate'lerden çıkıyor. Şey aman, bu balık tutarak elde ettiğimiz crate'lerden çıkıyor bu güneş saati. Ee, videonun ikinci konusu olan Torch boss'una gelecek olursak, bu bir başarım aslında arkadaşlar. Öyle çok büyük bir boss değil. Oyunda gizli bir başarım değil de çok gizli de değil aslında. Bir başarım var arkadaşlar. Heh, Torch God denen bir başarım var. Şunun S S'ini alayım da kapağa koyarım. Torch God denen bir başarım var arkadaşlar. Torch boss'unu God of Torch etkinliğini yaparak Torch boss'unda hayatta kalın diyor. Ve tabi bunun bir ödülü de var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Şimdi başka bir dünyaya başka bir karakterle mi girsem? İşe yarar mı ki? Bir dakika ya. Bu dünyada benim ayarladığım bir yer var da işe yarayıp yaramayacağından emin değilim. Ya ana karakterimle yaptığım için onunla tekrar yapamıyorum diye biliyorum. O yüzden şey yapacağım. Çok erken girdik ya. Bir dakika arkadaşlar.
Karakter çok yavaş ya. Ya ne lazımdı lan? Şöyle birazcık arttırayım. Bir de onu nasıl la? Buradan girsem olur mu? Sanırım oldu, tamam. Evet, başladı arkadaşlar. Olayın nasıl olduğunu da anlatacağım, nasıl başlatacağınızı. Şu şekilde, hatta anlatayım şunları dodge'larken arkadaşlar. Bir oda yapmanız gerekiyor. Böyle küçük de olur. Daha büyük de yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Bir oda yapmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde girişi veya çıkışı olmamalı bunun gibi. Ben teleport asası kullanarak girdim. Bu istisna tabii ki. Hiçbir şeyi olmamalı arkadaşlar. Girişi veya çıkışı olmamalı. Bu odaya doksan dokuz mu yüz mü ne şey koymanız gerekiyor. Torch koymanız gerekiyor. yüz tane mi doksan dokuz tane mi ne işte torch koyduktan sonra Torch of God etkinliği başlıyor ve torchlar az önce gördüğünüz gibi size ateş etmeye başlıyor arkadaşlar. Ateş etmeye başladıktan sonra torchlar hepsi bütün şey, hasar çok fazla bu arada bunların, yani biraz iyi bir zırhınız olması gerekiyor. Bu yani üstümdeki kadar iyi olmasa da biraz iyi bir zırhınız ve biraz canınız olması gerekiyor. Arttırmış olmanız gerekiyor. Bütün torchlar ateş ettikten sonra size Torch of God etkinliği bitiyor ve bize başarımı veriyor. Ardından da Torch God's Favor denilen bir item veriyor arkadaşlar. Bu item'ın ne işe yaradığını göstereceğim. Tabi bunun için ana hesaba geçmem gerek. Bunu kullandığımız zaman yok oluyor. Yani gördüğünüz gibi gidiyor. Şimdi nereye gittiğini göstermek için ana şeye geçeceğim. Torch lazım çünkü bize.
Oğlum şey nereye gitti lan? Ha şurada lan. Heh. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi burada Biome Torch Swap On diye bir seçenek var. Bu eğer o torch gel torch'tan gelen ödülü almazsanız gözükmez. Ya gözükse gözüküyor gözükmüyor mu bilmiyorum ama gözükmüyor diye hatırlıyorum. O kullanmadığınız sürece, o eşyayı kullanmadığınız sürece. Ee, kullandığınız takdirde de kullandığınız takdirde de buraya bir Biome Torch Swap Off On diye bir seçenek geliyor arkadaşlar. Bu offken koyduğunuz bütün torchlar normal torch olacaktır. Fakat bunu açtığınız zaman lan gene yapamadık ya. Heh, gördüğünüz gibi Hellstone Torch'a dönüştü. Ben bunu kapattığım zaman normal torch oluyor. Ben bunu açtığım zaman koyduğum torchlar hangi biyomdaysam o biyomun torch'una dönüşüyor arkadaşlar. Kırdığınızda da o biyomun torch'u olarak geliyor. Normal torch'a geri dönmüyor arkadaşlar. Bunun böyle özel bir yanı var. Çok önemli bir şey değil ama bahsetmek de iyi. Her türlü bilgiyi bahsettiğim için bahsedeyim dedim. Sadece şeye özel de değil arkadaşlar. Az önce burada niye saymadı anlamadım. Şeye gideyim. Burada sayacak mı? Mesela burada bir yerde koyayım. Ha, bakın zaten elinize aldığınız zaman torch'un görünüşü değişiyor fark ettiyseniz. Bak normal torch, özel torch. Normal torch, özel torch. Aşağıda gözüküyor zaten. Arkadaşlar hangi biyomdaysanız o torch'a dönüşüyor. Kırdığınız zaman da o biyomun torch'u geliyor. Bu şeyde böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda Enchanted Sword bulmayı göstereceğim. Bay bay.